Sayın Başkanım, Sayın Bakanım, Plan ve Bütçe Komisyonu'nun değerli üyeleri, kıymetli bürokratlar ve basın mensupları, Milliyetçi Hareket Partisi olarak Tarım ve Orman Bakanlığımızın 2023 yılı bütçesinin hayırlı vesile olmasını diliyor. Bütçenin yapılma sürecinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Saygıdeğer milletvekilleri, Tarım ve Orman Bakanlığımızın geniş bir faaliyet alanı olmasına rağmen büyük bir özveri ve disiplin anlayışı içerisinde mücadele verdiğine tüm Türkiye olarak yakinen tanık olmaktayız. Ellerindeki bütün imkanlarla çiftçimize, üreticimize yetişmeye gayret gösteren bakanlık çalışanlarımızı da bu anlamda tebrik etmeden geçmek istemiyorum. Tam bu noktada başta Kırıkkale'li çiftçi ve üreticilerimiz olmak üzere bazı temel beklentileri de burada müsaadenizle dile getirmek istiyorum. Yem, gübre, zirai ilaç, tohum, sulama, elektrik fiyatlarında öngörülen artış fiyatları bugün çiftçimizin, köylümüzün en önemli mağduriyet yaşadığı ve çözüm bekleyen talepleridir. 2023'te ödenecek mazot ve gübre desteğinin öne alınması çiftçimizi sevindirmiş olsa da bu desteklerin sadece mazot ve gübre desteği alım için kullanılacağı söylentisi kısmi de olsa bir tedirginlik yaratmaktadır Sayın Bakanım. Zira çiftçimizin ürününü ekmiş borçlarını da bu desteklere göre ötelemiştir. Diğer taraftan hayvancılıkla uğraşan köylümüzün de çiğ süt fiyatları ile karkas et fiyatları nedeniyle fiyat artış talepleri bulunmaktadır. Bu kapsamda üreticimizin emeğinin karşılığını almasını sağlayacak fiyat düzenlemesi için hem Ulusal Süt Konseyi'nin hem de Et Süt Kurumu'nun devreye girmesi talep edilmektedir. Yeri gelmişken Keskin Geritkale köyümüzün ve diğer ilçe ve köylerimizin süt kooperatifi kurma taleplerinin desteklenmesini hemşehrilerimiz adına da sevindirici bir haber olacaktır. Değerli milletvekilleri, küresel ısınmaya bağlı iklim değişikliği nedeniyle bazı bölgelerde yağışlar azalmakta, bazı bölgelerde ise tabii afetler yaşanmaktadır. Özellikle seçim bölgem Kırıkkale'de bazı bölgelerde kuraklıktan dolayı buğday, arpa ve nohut ürün verimlerinde azalma meydana gelirken bazı bölgelerde de aşırı yağışlar hasadı yaklaşan ürünlerin tarlalarda kalmasına neden olmuştur. Kırıkkale'de yaklaşık 75 kilometre yol alıp ilimizden çıkıp Karadeniz'e dökülen Kızılırmak bulunmasına rağmen ilimizin sadece %7 ila 8 civarında sulanabilir tarım arazisi bulunmaktadır.
Bu bakımdan Sayın Bakanım, Kırıkkale'mizde sulanabilir tarım arazilerinin artırılması için sulama yatırımlarının tamamlanabilmesi, yine basınçlı sulama sistemleri daha fazla desteklenerek eskiyen ve su kaybına neden olan sistemler rehabilite edilmeli ve sulama randımanı artırılmalıdır. Bu anlamda Merkez Ulaş Barajı'nın ve Keskin Büyükceceli Barajı sulama inşaatının bir an önce sulama için çok önemli olduğunu tamamlanarak sulama için hayata geçmesini ve bitirmesini bekliyoruz. Yine Kesik Köprü Köprüköy Kapalı Tarım Sulama Sistemi projesine bu bütçe döneminde ödenek çıkmasını elzem olup projenin Hacılar beldemize kadar uzatılması yine büyük bir ihtiyaca cevap verecektir. Tam bu noktada da bir hakkı teslimini yapmak zorundayız. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüzün Kırıkkale'de gerek taşkınları önleme konusunda gerekse sulama kanalları için gerekli yatırımları çıkardığı ve canla başla çalıştığı için huzurunuzda teşekkür ediyoruz. Diğer taraftan ürün çeşitliliğini ve verim artırmak için Kırıkkale'de su tüketimi az olan bitkilerin ekimi de daha fazla desteklenmelidir diye değerlendiriyoruz. Saygıdeğer komisyon üyeleri, çiftçimizin devam eden finansal beklentilerine çözüm sunulabilmesi, bu kapsamda tarımsal kredi borçlarının faizlerinin silinmesi veya uzun vadeli yapılandırılması veya düşük faizle ertelenmesinin öne çıkmalıdır.
Son yarım dakikanız.
Yine aynı şekilde Ziraat Bankası'na olan borçları da ötelenmeli, faizleri tekrar yapılandırmalı diye düşünüyoruz Sayın Bakanım. Bu anlamda desteklerinizden dolayı da sizlere Sayın Bakanım çok teşekkür ediyorum. Yeni bir bakan olmanıza rağmen çiftçiye güven veren politikalarınız da tüm çiftçimizin dikkatini çekmektedir. Bizlerin de dikkatini çekmektedir. Bu yönde de inşallah bu şekildeki yönetim anlayışı devam eder diye ümit ediyor. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli arkadaşlar, şimdi AK Parti grubundan Sayın Ekrem Çelebi'ye söz veriyorum. Süreniz 10 dakikadır.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Sağ olun.
Saygı.